e, zorlamamış gibi görüyorsunuz ilk okuduğunuzda. Aa ne güzel sıradan bir işte Amerikan ailesinin hayatı ama oradaki küçük o gündelik sıradan bir sahneye ya da olaya ya da nesneye çok fazla anlamlar yüklüyor. Onu öykü bittiği zaman üzerine düşünmeye başlıyorsunuz. Burada da o iki gazeteci, ki bu zaten öyküden de kısa bir metin, gazete dağıtan e, çocuk e, ve onların o birlikte o gazeteyi dağıtmaları aslında e, mutluluk hissini e, anlatıcıya veren. Çok mutlular, el ele tutuş, tutuşu vereceklermiş gibi geliyor. Eğer bu mümkün olsa dedikten hemen sonra sabah erken ve onlar bu işi birlikte yapıyorlar. And they are doing this together diye onu özellikle e, vurguluyor. Bu da aslında bizi e, e, mutluluk kavramının, yani mutluluk dediğimiz duygunun e, yakalanması konusunda e, Aristo'nun eudaimonia kavramını düşündürüyor. Uh, it's early, it's early in the morning and they are doing this thing together. Bu işi birlikte yapıyorlar. Sabah erken ve bu işi birlikte yapıyorlar. Raymond Carver'ın bu şiirine tekrar döneceğim ama özellikle mutluluk kavramı ve onun içindeki bu yardımlaşma boyutu açısından e, anlamlı olduğunu düşündüğüm için ayrı bir başlık attım. Çünkü gerçekten e, mutluluk bugün daha çok e, psikolojinin, e, psikologların alanına terk edilmiş deyip değer yargısı içeren bir cümle kullanmak istemem. Psikoloji de çok önemli bir alan ama e, felsefenin e, çok fazla eski çağlardaki kadar ilgilenmediği ama yeni bir e, e, ilgi dalgasının akademik çalışmalarda olduğunu görüyorum. Sempozyumlar düzenleniyor, yayınlar yapılıyor. Daha çok psikoloji ve psikiyatrinin, o da daha çok olumsuz karşı tarafından, hani depresyon, bunalım, hep e, olumsuz örnekleri nasıl sağaltırız, nasıl düzeltiriz e, yaklaşımlarıyla ele aldığı bir kavram ama felsefenin de ilgilenmesi gereken ve eski çağlardan beri ilgilendiği bir kavram ve e, baktığınız zaman da hani modern çağın insanlara dayattığı rekabet, e, çatışma ve insanlığın bu şekilde evrildiği yolunda e, işte doğal seleksiyon, işte sosyal darwinizm, on dokuzuncu yüzyılda üretilmiş kavramlar, bunun zaten doğal bir durum olduğu, insanın doğasında bulunduğu e, yönündeki e, düşünceler e, bize daha çok e, sunuluyor. Oysa ki bu öyle olmadığını söyleyen düşünürler de var. Hani dayanışmanın insan evriminin bir önemli boyutu olduğunu söyleyen Kropotkin diye bir yazar var. E, Aristoteles de işte bakın mutluluk, hani mutlu olmak istiyorsan bunun bir boyutu da budur diye yıllar, yüzyıllar öncesinden söylemiş. Etik, hani insan etik bir varlık mıdır e, sorusunu sormak açısından e, bizim en çok bize malzeme sunan öykü burada Haldun Taner'in Yalıda Sabah öyküsü. E, onun anlatım e, biçiminde öyle çok fazla bir hani oyunlu bir e, e, dolaylı bir anlatım yok. Anlatıcının hatta bazen yani bu çok hani modern edebiyatta, modernist edebiyatta artık görülmesi istenmediği kadar çok doğrudan genel yorumlar yapıp okuyucuya e, mesaj verdiğini görüyoruz. Ama yine de ele aldığı konular itibarıyla E, ve anlatıcının kendi konumunu da zaman zaman sorgulaması, kendine de ironik bakışı, e, işte üçüncü katta oturuyorum, oradan herkese tepeden bakıyorum, e, işte kargalar gibi de ben de çok bilmişim gibi yorumlarıyla e, ve etik ve aynı zamanda kurmacanın işlevi açısından söylediği sözlerle anlamlı bir metin olduğunu düşünüyorum. Biraz belki daha naif e, olabilir. Özellikle Sema Kaygusuz'un varacağı noktayı düşünürsek. Ama e, Yalıda Sabah'ı da yine madem antik çağdaki e, düşünürlerin kavramları üzerinden gidiyoruz birbirleriyle ilişkilendirerek. Hani Platon dedi ki işte iyi bir edebiyat, e, e, trajedi doğru karakterleri, erdemli karakterleri temsil etmeli e, ve bu şekilde örnek teşkil etmeli, model olmalı. E, böyle bir ahlak eğitimi vermeli diyor kabaca. E, Haldun Taner'in öyküsünde böyle bir şey görmüyoruz. E, tam tersine insan doğasını sorunsallaştırdığını, e, insanın e, doğayla, hayvanlarla karşılaştırıldığı zaman en acımasız, en e, etik davranış yolunu bulmaktan uzak bir e, varlık olduğu düşüncesini işliyor. Hani olumsuz yönünden bakarak işliyor. Hep bir hayvan, insan, e, doğa, uygarlık karşıtlığı üzerine düşünceler dile getiriyor. Ki aslında insan da e, e, hayvan refahı açısından bakıldığı zaman insan ve diğer hayvanlar diye ayırmak gerekir. Ama e, erken bir tarihte yine yazılmış bir öyküde e, bu hayvanlar üzerinden e, insanların hırs gibi kötü özelliklerini irdelediği gibi e, insanın doğaya müdahalesinin e, olabilecek e, bu kaplumbağa sahnesinde gördüğümüz gibi insanın e, doğaya müdahalesinin hiçbir hayvan türünde olmadığı kadar e, acımasız olduğunu görüyor. Daha önceki bunların örneklerini şimdi çok fazla alıntı yapmak istemiyorum bu metinden. E, ilgileniyorsanız ona bakabilirsiniz ama meşhur bir martıların kaya kapma sahnesi var. İşte martılar çok güzel bir tane sahildeki en güçlü, en büyük, en kocaman, en güvenilir, en rahat kayayı kapmak için e, uçuşuyorlar, yarışıyorlar. Bunu anlatıyor. Ve içlerinden e, daha kanaatkar olanları en başından bu en büyük kayayı ben nasılsa kapamam, kendime en iyisi, kendime göre, bana kadar yeter deyip küçük bir kayaya yerleşiyor. Diğerleri hep büyüğünü kapmak istedikleri için içlerinden de sadece bir tanesi kapacağı için sonuçta çoğunluğu açıkta kalıyor, ayazda kalıyor. Oradan işte bakın fazla hırs, fazla tamah etmek e, bu tür sonuçlara yol açar deyip aynı zamanda insan doğasıyla ilgili de bir şey söylemiş oluyor tamamen insansı özellikleri atfederek. E, en e, insanla ilgili getirdiği eleştiriyi e, öykünün sonlarına doğru balkonundan aşağı inip e, sahilde e, ilk önce oynayan iki oğlan çocuğunu gördükten sonra bakıyor. İşte burada da bir iki oğlan çocuğu oynuyorlar Raymond Carver'ın şiirinde olduğu gibi ama bunlara anlatıcının bakışı gayet olumsuz. Başından sona insanla ilgili zaten düşüncesi olumsuz.
E, yerde, e, ters çevrilmiş bir kaplumbağa görüyorlar. Gözüm yerde ters yüz edilmiş, debelenen bir kaplumbağaya ilişti. Deminki iki küçüğün muzipliği olacak. Şimdi ileride taş sektiriyorlar. Hayvanlar dünyasında acımasız yok ediş vardır, vahşet vardır ama eziyet ve işkence yalnız insanlara vergi, hem de sunturlusu. Buna katılmamak elde değil tabii ki. Ee, Nuri Bilge Ceylan'ın böyle ha, kaplumbağa ters dönüp kırk beş dakika kadar süren, e, çekimleri olan filmlerini akla getirmekle birlikte gerçekten, e, sistematik işkence, sırf acı vermek için yap-, işkence yapan başka bir canlı türü olmasa gerek. Bunu, e, vurguluyor Haldun Taner. E, Raymond Carver'ın öyküsündeki gazeteci çocuklar sahnesi oradaki anlatıcıya mutluluk hissi verirken, e, Haldun Taner, e, gayet karamsar, e, bir izlenimle ayrılıyor. E, bir, e, benzer bir sahne yine Raymond Carver'ın, e, çocuklar sahnesine benzer bir başka sahne Haldun Taner'de iki, bir kızla bir oğlan genç aşıklar, bunları gene balkondan gözlemliyor anlatıcı. E, yine buradan olumsuz bir sonuca varıyor. İşte birbirlerine kur yapan, e, kızla oğlanı anlatırken de işte kız gözleri dalgın, elindeki değneklere, değnekle yere rastgele bir şeyler çiziyor. Oğlan iki adım uzaklaştı. Yerde gördüğü bir çakılı ayağıyla düzeltip parmaklıklara doğru bir şut attı. Bu dönemde erkek birinci kemandır, kadın çokluk uysal olur, aşağıdan alır. Birbirini tamamlıyor hissi vermek, e, kadının ilk öksesi. İki tarafta karşısındakine kendi hayalindeki özellikleri giydirir işine geldiği gibi. Tamamen kötü niyetle, e, hiçbir, e, e, samimi duygu içermeyen varlıklar olarak insanları gösterir. E, ve bu kuşkucu insanın varlığına, insanın, e, etik davranabileceğine, insanın doğasındaki iyi bir şey olabileceğine dair en ufak bir iz bile bulamayız aslında Haldun Taner'in öyküsünde. E, filmlerde gördükleri gibi öpüşme, sarılışma, çiftleşme numaralarıyla oğlan ona ustalığını, kız da ona sözüm ona masumluğunu, acemiliğini belgelemek için çabalayacak. Ne dünyadayız yahu, sevişirken bile doğal olamıyoruz. Her şeyimiz numara. Tabii bunlar hep, e, çok doğrudan verilen mesajlar, e, olay içinde, a-, aksiyon içinde verilen mesajlar olmadığı için hani edebi niteliğini zayıflatan şeyler ama anlam dünyası açısından baktığımız zaman böyle bir insan doğasına ilişkin, e, olumsuz bir, e, bakış açısını, e, sabah saatlerinde yaptığı gözlemlerden çıkartıyor Haldun Taner'in anlatıcısı.
Peki epik tiyatrodan etkilendiğini de biliyoruz. Bu anlatım tarzını buraya bağlayabilir miyiz? Yani bu
Epik tiyatro izleyiciyle iletişim kurmak açısından.
yabancılaştırma efekti vardır örneğin epik tiyatroda.
Tabii.
E, anlatım tekniği olarak da baktığımız zaman bütün hikayede de aslında e, görünen biraz da o. Yani o çeşitli anlatım tarzlarını denemekten de çekinmiyor.
T- oyun yazarlığı açısından evet, tabii ki çok, e, o, o bunu kullanıyor gerçekten ama burada yabancılaştırma etkisini nerede görebiliriz?
Bu anlattığınız hani benzer örneklerini verdiğiniz pek çok şey Beckett şey e, Brecht'te de var.
Hı hı.
Hani oyunlarını falan e, incelediğiniz, okuduğunuz zaman da görüyorsunuz.
Hı hı. Ha, yani hayvana benzetmek suretiyle, yani başka bir ka-
O işte hayvana benzetmek olabilir, mesaj veya anlatıcının kendisini saklamaması da olabilir.
Hı hı.
Yani oyuncu da kendisini saklamaz ya.
Tabii tabii. Ha, evet, tabii. Kesinlikle. Evet, evet.
Burada anlatıcı da kendisini saklamıyor.
Tabii tabii.
Yani
Anlatıcının kendini saklamadığı her metin illa edebi olarak zayıftır diye bir şey diyemeyiz. Bunu gerçekten e, bir üst kurmaca olarak kullanan metinler falan da var. E,
yani bazen o mesajları da direkt verebildiği de oluyor.
vermek de olabilir. Tabii ki.
Hı hı.
O yüzden zaten bu metni gene hala incelemeye değer kılan e, bu illaki işte izleyiciyle, okuyucuyla direkt konuşuyor olması, eylem içinden vermiyor olması edebi değerini büyük ölçüde e, zayıflatır diye bir şey yok ama e, iki ayrı yöntem diyelim. Hani bir ötekinde daha olayın içinden, aksiyonun içinden, hani daha çok Aristo'nun hep başından söylediği gibi okuyucudan daha çok şey bekleyen metnin verdiği haz biraz daha farklı sanki. E, dediğiniz doğru. Kesinlikle bir oyun yazarı olması, o kurmacanın zaten mekaniğini biliyor olması, zaten öykünün bir yerinde, yani aslında söylemese bile yani bunu çıkartıp biz hani bulabiliriz, aa katarsisi anlatıyor diye, ama tra- Yunan tragedyasına bağlıyor. O da nedir? Ee, gene evinin karşısında gizli bir kaya var. Her gelen oraya teknesini çarpıyor. Sadece balıkçılar biliyor. Ee, bir de tabii ki anlatıcı biliyor. Her gelenin oraya çarptığını ve orada hep bir kaza olduğunu ve bunu hep e, seyrettiğinden bahsediyor. Bir kaza gene gerçekleşiyor ve e, e, nasıl oluyor da hep orada aynı bölgede kazanın kaza oluyor ve ben de balkondan, üçüncü kattaki balkonumdan bunu seyrediyorum e, diye bağladıktan sonra şöyle bir e, alıntı var metinde. İnsanoğlu başkasının başına gelen felakete sözde acıyan ama o felaket kendini bulmadı diye de için için sevinen bir rezildir. Ne demiş Lucretius? Ne hoş olur sakin bir limandan azgın dalgalarla boğuşan denizcileri seyretmek. Ee, bu gerçekten insan doğasına ilişkin ilginç e, bir e, gözlem ve bunu hani devamında da zaten doğrudan e, Aristo'nun katarsis kavramıyla e, bağlantılandırıyor. Katarsis diye kullanmıyor ama bu, bu zaten insanın bu özelliği olmasaydı, hani başından beri anlattığı, aslında başından beri insanı kötü bir varlık olarak anlatıp bir yandan da başkasının çektiği acıdan zevk alan, bir, birisi düşer, yere düşer, güleriz. Yani böyle bir şey. Ee, ama özellikle Yunan tragedyasının e, temel dinamiğini oluşturan bir olgu olduğunu e, öne sürüyor Aristo bunu hep ortaya koyduğunda. Haldun Taner de Aristo'dan ya da katarsis kavramından bahsetmemekle birlikte insanın bu özelliği olmasa Yunan tragedyası zaten olmazdı diyor demekle ona oraya doğrudan bir gönderme yapıyor. Ee, nedir çünkü Aristo'nun Aristo'nun e, tezi?
Platon'un dediği gibi doğru karakterleri temsil ederek eğitmek değil, eylem içerisinde, eylemi temsil ederek izleyicinin duygularını uyaran, illa olumlu duygular olması gerekmiyor ama erdemli ve önemli bir karakterin, bir kahramanın başına gelen kötü olayları izlediği zaman büyük üzüntü duyan, heyecan duyan, belki ağlayan, gözyaşlarına boğulan izleyicinin bu duygularının uyarılması Aristo için önemli. Tragedyanın böyle bir işlevi olması gerektiğini söylüyor ki bu duygular ortaya çıkıp arındığı zaman, purifying ve cleansing süreci yaşandığı zaman tragedya ya da işte oyun, Yunan tragedyası işlevini yerine getirmiş oluyor. Tabii katarsis kavramı bugün anladığımız anlamıyla böyle diyoruz. Yani tam kesin olarak tanımını yapmamakla birlikte özellikle e, sahnede başına kötü gelen bir şey gelen bir e, karakterin durumuna üzülmek ama hani benim başıma da gelmedi şükür demek e, olarak özetle çıkabiliyor. Bu, bu, buna benzer bir kavram Almanca'da var, İngilizce'de de kullanılıyor. Almanca çok zengin bir dil gerçekten bu tür kavramlar açısından. Schadenfreude diye bir kavram. O tam anlamıyla hani başkasının başına gelen felakete sevinmek. Aslında günümüzde gösteri dünyası, işte televizyon, haberlerdeki kullanılan birçok dil bundan besleniyor diyebiliriz. Oturup izleyip ağlayıp e, niye izliyor insanlar bu dizileri sorusunun yanıtı burada var. Bu e, kurmacanın sağladığı okuma zevki ya da e, işte izleme zevki e, ve katarsis üzerinden Sema Kaygusuz'a bağlanabiliriz. Sema Kaygusuz'da da bu şekilde açıkça adını vermemek, e, vermesi, vermediği halde e, benzer bir e, sahneyle karşılaşıyoruz. Çok kısa bir öykü zaten, e, ortadan yarısından ama hani başından e, biliyorsunuz işte önce mahalleyi bir kötü bir koku sarıyor. Daha sonra e, bunun sebebinin e, Gülümser teyzenin kocasının onun evinden Ömer Bey'in çürümesinden kaynaklandığı anlaşılıyor. E, Ömer Bey e, epeyce bir süre hasta yattıktan sonra ölüyor. E, böyle bir olay örgüsü var. E, ve e, bu olay örgüsünün tam ortasında bir yerde e, mahalleli, mahalle halkı Ömer Bey'in nasıl hastalandığını, nasıl acı çektiğini, ne olduğunu görebilmek için onun evine akın ediyorlar. E, komşular diyor, Gülümser Hanım teyze ile Ömer Bey'in evine gitmeye yalnız bir kez cesaret edeceklerdi. Ömer Bey'i son nefesini vermeden yakalamak, duyduklarının kabasını alıp ince ayrıntıları gözleriyle görmek için. Yaşlılara öncelik vererek teker teker hasta evine doluşacaklardı. Yaşlılara öncelik vererek teker teker hasta evine doluşuyorlar. Sanki bir um, seyirlik bir şeye gelir gibi, bir tiyatroya gelir gibi. Hakikaten yaşlılara her yerde öncelik verilir ama hani bir anda hepsinin birden eve doluşması. Hastalık hastası Tatlıcı Naci, Naci Bey.
Bizim Naci Bey.
Burada bu Naci olduğunu bilmiyordum. Onun öyle görünce bağlantı böyle oldu tesadüf. Hastalık hastası da değildir, tatlıcı da değildir Naci Bey. Böyle meraklı da değildir. Hasta, hastalık hastası tatlıcı Naci bile Ömer Bey'e şöyle kapıdan bakıp ağlaya ağlaya dışarı çıkacaktı. Hey gidi koca Ömer hey, bu nasıl iştir, yazıktır adama yahu. Yani yazıktır, günahtır falan ama gelip görüp e, de gidiyorlar ve burada da adını koymadan e, benzer bir e, etkiden e, yararlanmış oluyor.